Evet, oda sıcaklığı 22 derece, nem seviyesi %8.
Tanem biraz abartmıyor musun sence de?
Hiç bana abartıyorsun deme. İlk defa bir 14 Şubat'a sevgiliyle gireceğim. O yüzden biraz tedbirliyim. Tansiyonun 11'e 4, nabzın 96. Şu anda gayet iyi durumdasın. Var mı şikayetin?
Evet var.
Ya bütün elektronik eşyaları topladım, bataryaları patlar falan diye canım sıkılıyor. Bir tanem sabret. Saat 12'yi geçsin, 14 Şubat'a girelim. Ondan sonra ne istersen yaparsın. Kitap oku, bir şey yap işte. Bu ne ya? Bu beyaz toz ne böyle? Aha, şarbon. Bırak kitabı. Çabuk maskeyi tak. Tak maskeyi.
Ya tamam dur bir sakin ol, ben hatırladım bunu, bak dinlesene be.
Çabuk. Sakin. Sakin ol. Örneği aldım. Şimdi laboratuvara girip buna panzehir hazırlayacağız. Bak saat 12'ye kadar dayan. 12'den sonra istersen kendi kafana sık, tamam mı? Bu sevgiliyle gireceğim bu 14 Şubat'a, yeter.
Lan manyak, ben Amerikan başkanı mıyım?
Niye bana şarbon yollasınlar? En son okurken un kurabiyesi yedim. Onun pudra şekeri dökülmüş ya. Allah'ın paniği, dur şimdi lazım oldu.